Z. Bir gün size nasıl PP yapılır onu göstereceğim. Yani şunlardan. Biraz yani göstermek için gidiyorum, yani buradan işimiz yok. Mesela yani şunlardan. Bunu ben kendim yapmadım ama olsun. Size yapımını göstereceğim böyle şeylerin. İlk önce Pinterest'e giriyorsunuz ama Google'a da girebilirsiniz ama Google'a pek önermem çünkü orada kötü şeyler çıkıyor. Pinterest'e veya Google'a gidiyoruz. Ve bakın gidip arkadan PP yazıyorsunuz. Bunlar çıkıyor. Mesela ben bunu seçtim. Google'daysanız fotoğraf alıp kırpın. Pinterest'teyseniz şu üstteki üst noktaya basın. Sonra da görüntü indir deyin. Bakın şuna. Görüntüyü indir diyorsunuz. Onu dedikten sonra kapıda gidiyorsunuz. Umarım fotoğrafınız falan vardır. Bakın şu. Yani ben mesela şunu kullanacağım. Aha, bakın bunlar gibi. Sonra CapCut'a giriyorsunuz. Bu uygulama. Yani bilmeyenler için söyledim. <coughs> Bakın mesela ben bunu yaptım. Bunu örnek olarak size göstermek için yapmıştım. Mesela bunun gibi olacak. Yeni proje diyorsunuz. Ve o fotoğrafı seçiyorsunuz bunu. Ve ekle diyorsunuz. Sonra altta bakın şurada bindirme var. Bindirmeye basıyorsunuz. Ve bindirme ekle diyorsunuz. Dedikten sonra kendi fotoğrafınızı da seçiyorsunuz. Ben mesela bunu seçtim. Ekledim. Bakın. Bu buraya gelecek. Ama siz arka plana kaldır diyeceksiniz. Ve koruma anahtarı diyeceksiniz. Ay, uygulamadan çıkıyordum neredeyse. Ama Arka planı işte koruma anahtarı diyeyim size. Arka plan kalkacak bu sefer. Şunu şöyle ayarlayın. Ben mesela şunu böyle seçtim. Ve biraz şunu yoğunlaştırıyorsunuz. Böyle. Sonra bunu ayarlıyorsunuz. Bakın böyle biraz görünüyor şeyler ama olsun. Yaptıktan sonra altta metin var. Bakın metin. Ona basıp metin A ekle diyorsunuz. A metin ekle işte. Sonra istediğinizi yazabilirsiniz. Yani eğer yazmayabilirsiniz de. Ama Roblox Bade alacağım. Roblox Bade. Güzel. Sonra stiller diyeceğim ben. Ya efektler. İstediğinizi seçin yani. Burada gold yapımın sesi de gelebilir. Ben mesela pembe diyeceğim. Çünkü biz bunu pembe yaptık. Keşke yeşil yapsaydık ya. Mesela ben bunu seçtim ve tıklıyorum. Ve bunu buraya koyuyorum. İsterseniz çıkartma da ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemeyeceğim. Bakın şuradan istediğiniz çıkartmayı ekleyebilirsiniz. Ama ben eklemeyeceğim. Ve sonra fotoğraf alın. Bakın ben aldım mesela. Sonra kırpacaksınız fotoğrafı. Ve fotoğrafın oraya gideceksiniz. Fotoğraf. Yani fotoğrafı kırpın böyle. Benim yaptığım gibi. Bakın kırpılıyor. Ay. Gitti geri. Buraya biraz sonra yapıyorum ve şuraya basıyorsunuz. Bir şey indirsin. Eğer yani inanmıyorsunuz olmadı falan diye hemen size göstereyim. Bakın olmuş. Bu kadar. Bye bye. Yani bu. Bakın olmuş. Bu videoyu göstermişim ben. Herkese görüşürüz. Umarım iyi gösterebilmişimdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.